Yeni bir hafta, yeni bir bölümle karşınızdayız. Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Akın sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İlk bölüm abi güzel izlendi ha. 300 falan izlendi. İyi gidiyoruz.
Valla inşallah daha yükseklere çıkarız. İyi gidiyoruz.
İyi gidiyoruz abi.
İyi gidiyoruz. Güzel tepkiler falan aldık.
Abi çayımızı da koyalım hemen.
Güzel oldu yani. Koyalım direkt yine bir cumartesi sabahı
Yine bir cumartesi sabahı simidimiz var.
temiz havada kahvaltımızı yapalım.
Oo, şöyle. Mustafa abi sen de kendine çay doldur.
Hemen alayım ben de. Aa, buyur Akın.
Mustafa abi bugünkü konumuz gençlerin çok rağbet gösterdiği kolay yoldan zengin olma.
Hı hı.
Kolay yoldan para kazanma. Gençler çok kısa sürede çok lüks arabalara binmek istiyor. Çok pahalı evlerde yaşamak istiyor. Yani dolayısıyla bunları istedikleri zaman da sıkıntılı işlere girişiyorlar. Sonra da başlarına gelmedik kalmıyor.
Kalmıyor.
Bunun hakkında düşüncelerin senin neler abi?
Onlar da kendi yolunu bulmaya çalışıyorlar ama yoldan çıkıyorlar senin de dediğin gibi. Ne yapıyorlar? İşte günümüzde zaten yasa dışı bahis, işte türlü türlü oyunlar oynuyorlar.
Abi bu kaçak iddia muhabbeti var. Oradan böyle para kazanmaya çalışıyorlar.
Ya Ferrari'ye binmeyi düşünüyorlar.
Kumara giriyorlar.
İşte lüks yerlerde yanlış düşünüyorlar.
Lamborghini'ye binmeyi düşünüyorlar. Huracan.
Açgözlülük sonu da onların gibi yani futbolcular vardı değil mi? Hani yüksek faizle bilmem ne yapacaklardı.
Sonra dolandırıldılar.
Büyük paralar kazanacaklardı. Sonra ne oldu? Yani dolanırlar.
Dolandırıldılar.
Ve çok büyük paraları var yani bu adamlar. Çok büyük paraları vardı.
Abi ben de onu anlamıyorum ya. Yani senin kasanda, bankanda bir ton para var. Çocuğunun çocuğuna bile yeter. Yani daha ne istiyorsun?
İşte ne diyeyim? Açgözlülük mü diyelim? Akılsızlık mı diyelim? Yani malikanelerde yaşıyorsunuz zaten. Bronzdan heykelleriniz var. Yani daha fazla ne istiyor yani bu adamlar? Çok ilginç. Onlar da gençler de aynı yoldan gidiyorlar yani.
Abi kolay yoldan zengin olma insanın gerçekçi hedeflerinden alıkoyuyor. Bu durum da uzun vadeli plan yapmalarını engelliyor. Dolayısıyla bu da finansal istikrarsızlığa neden oluyor ve hayal kırıklığına uğruyorlar.
Hı hı.
Bu sefer de psikolojileri bozuluyor. Depresyona giriyorlar, bunalıma giriyorlar. Yani bir sonuç yok ortada. Ortada tek bir sonuç varsa o da kötü sonuç.
Yani yine asıl hedef para kazanma, çok zengin olma olduğu için ya asıl para birimi şey olması lazım. Zaman olması lazım. Biz kendimize nasıl zaman ayırabiliriz? Nasıl kendimizi geliştirebiliriz olması iken yani en başında aslında eğitimin şart olması gerekirken maalesef yani bu yollara sapıyor bu arkadaşlar. Yok istikrarlı, yok kazanamazlar. Yani devamlı illegal yollardan para kazanan insanlar topluluğuyla karşı karşıyayız. Yani buradan bir hayırlı olay çıkmaz.
Çıkmaz abi.
Çıkmıyor zaten. Görüyoruz, olayları görüyoruz.
Dediğin gibi Mustafa abi, zaman kavramı çok önemli. Zamanlarını boşa harcıyorlar. Şu an meşe palamutları yağmur gibi yağıyor.
<laughs> Meşe palamutları fena yağıyor hakikaten. <laughs>
<laughs> Umarım kafamıza gelmez.
Amaç sadece para kazanmak olduğu için yani yaratıcı düşünme yeteneği de kayboluyor. Çünkü asıl amaç şey, yani para kazanmak.
Evet. Para kazanma.
Nasıl olursa olsun ben kazanayım diyor. İşte yasa dışı bahistir, bilmem nedir, kumardır, bir sürü şeyler var.
Kara paradır.
Yani bunun için yaratıcı düşünce ortaya çıkmıyor. Yani toplum da bunu öldürüyor. Yani toplum da zaten övdüğü şey belli. Fark etmez diyor. Hani kazan yolunda git falan diyor. Yani dediğimiz gibi eğitim şart. İlk başta olması gereken şey eğitimsizlikten oluyor.
Bunlar zaten eğitimsizlikten oluyor.
Ve dediğim yaratıcı düşünme bir insan için en önemli unsurdur. Fakat bundan da muzdarip oluyoruz. Toplum bir yanı eksik kalıyor. Benim düşünceme göre.
Doğru abi, çok doğru söyledin. Şu peynirden birazcık alayım. Mustafa abi, bu haftaki simiti beğendin mi? Bu sefer farklı yerden aldım.
Bu hafta simit de 10 numara.
Bu birazcık daha böyle farklı. Geçenki simitte Mustafa abi onda pekmez kullanıyorlar. Bilmiyorum tadını aldım mı, böyle hafiften bir pekmez tadı var.
Kızarıklık var biraz da üstünde onun.
Evet. Bunda yok. Bunda galiba pekmez kullanmamışlar.
Hı hı.
Ben de onu
Bunlar da kendi yoluna gitmişler hakkında. <laughs>
abi şöyle of of of.
Ama sabah simidini yemek daha iyi.
Evet ya. Biraz dağılıyor simidi.
Taze ondan.
Bugün de hava güzel Mustafa abi. Kuşlar cıvıldıyor.
Bugün de hava güzel. Kışın da burada olacağız. Yağmur yağarken de burada olacağız.
Kar yağdığı zaman da burada olacağız.
Her türlü fırtına <laughs> kopsa bile burada olacağız sakın.
Buranın sakinliği insana huzur veriyor Mustafa abi ya. Dinginleştiriyor. Mustafa abi, insanların neden bu kadar çok paraya ihtiyacı var? Yani niye bu kadar çok parayı arzuluyorlar?
Yani bizim paraya ihtiyacımız var, o açık. Sonuçta bir takım giderlerimiz var. Tabii daha fazlası
Ya orada hemfikiriz abi ama fazlasını istiyorlar ya, ondan bahsediyorum.
ipin ipin ucunu kaçırıyoruz. Çünkü korkuyorlar. Geleceğin ne getireceğinden korkuyorlar. Bilmiyorlar. Büyük bir belirsizlik var. Çünkü insanlar devamlı bir düzen istiyorlar ama halbuki gelecek bir değişimle oluyor. Yani belirsizlik, bunun için birikim yapıyoruz. Niye? Yarın öbür gün başımıza bir şey gelirse bunu kullanalım diye. Anlatabiliyor muyum? Yani bütün şey bu belirsizlikten geliyor. Hazırlıksızlıktan geliyor. Yani sıkıntı burada doğuyor işte.
Yani belirsizlikten dolayı insanlar sürekli paranın peşinden koşuyorlar. Yarınının ne olacağını bilmiyorlar.
Hı hı.
Yani ama gerçi abi bu konuda insanlar da haklı. Yani yarından sonra başına ne gelebilecek tahmin edemiyorsun ki. Yani en kötü düşünsen abi, geçen sene bir deprem oldu. Çoğu insan mağdur durumda, sokakta kaldılar, neler yaşadılar.
Aha, al. Hı.
Ama şimdi zenginleri düşün abi. Sokakta kaldı mı? Kalmadı. Başka bir şehirde, başka bir evine gitti, oturdu yüksek ihtimal.
Yani işte bu, yani geleceğin ne getireceği belli değil. Ve onun için hani belli bir sınır olmadığı için, yani geleceğine getireceği belli de olmadığı için o sınır belli değil. Bize ne kadar para yeterli bunu da bilmiyorlar. Ya onun için bu korku devamlı onlarda biriktirme isteğini getiriyor. Ya bir bakımdan haklılar ama bir bakımdan da haksızlar. Niye? Yani çünkü bütün hırsları, bütün egoları, bütün rekabet duyguları yani tek bir yöne odaklanıyor ve bundan sonrasını göremiyorlar. Ya hiçbir göz kendini göremez. Aynı bu şekilde sadece tek bir yere odaklanmak da onlar üstünde problem oluşturuyor.
Ben paraya karşı değilim. Çok para olabilir, sıkıntı yok.
Hmm.
Ama parayı bulacağım diye de gidip de böyle karanlık işler asla yapmam.
Hmm.
Yani kendimi geliştiririm. İnsanlar için de söylüyorum. Kendilerini geliştirseler, sürekli araştırsalar, yapmış oldukları meslekte bir tık daha kendimi nasıl ileri atabilirim bunu düşünseler.
Hı hı.
Veya yaptığı işi sevmiyor musun? Ya ben bu işi yapmaktan nefret ediyorum. Oradan çözüm yolu arayarak işte sevdiğin bir işe yönelip orada uğraşıp bir şeyler elde etmeye çalışsalar.
Çok güzel. Şimdi bizdeki bu mesleki şey de problemli
Bu başarı da zaten sana para getirecek.
getirir. Yani bizim yetiştirme süremiz çok geç başlıyor. Mesela geçen akşam konuştuk. Gencecik bir çocuk yazılımlar biliyor, İngilizce konuşmayı biliyor, müşterileri bağlıyor. 15 yaşında çocuk.
15 yaşında.
Ben şu an böyle görmüyorum. Kimse yok. 25-30 yaşlarında bu şekilde alttan başlayıp temellendirmiş kendisini. Böyle bir şey yok. Çok az sayıda böyle yetenekli insan var. Böyle yetişmiş insan var. Bu Aslında bir yandan ümit verici olduğu gibi bir yandan da böyle insanların olmayışı işte bizi üzüyor. Hani bakıyoruz ki herkes işte bahiste, yasa dışı bilmem ne de uğraşıyor. Bu da sıkıntı. Yani en azından bak yaratıcı, kreatif dediğimiz durum söz konusu ortaya çıkıyor. Küçük yaşlardan itibaren. Ve elinde gerçekten bir sürü hem imkan var, kullanabileceği yetenekleri de var. Ve çocuğun önü de açık. Yani bakıyor ki bu çocuk yapıyor. Diyorlar ki tamam ya biz sana güveniyoruz. Ve 15 yaşında. Süper bir şey. Diğerleri işte bu TikTok'ta falan. Araba puanı bekliyorlar. Bilmem ne beklesinler.
Burada ilk başta konuşmaya başladığımız yere geleceğim. Zaman dedin ya abi. İşte bu zaman o kadar önemli bir şey ki o 15 yaşındaki çocuk demek ki bu zamanına kadar çok iyi değerlendirmiş, iyi noktalarda bulunmuş. Biraz da aslında çevreyle de alakalı Mustafa abi.
Tabii canım, çevreyle alakalı.
Demek ki kendi çevresinden bunu gördü ki ona yöneldi.
Ve çevresi de bu çocuğa güveniyorlar. Çevresi bu çocuğa güvenmeseydi
Abi çay alabilir miyim?
ya sen ne yapıyorsun aptal, akılsız derlerdi. Gir bir fabrikaya çalış derlerdi. Önemli olan insan, her insanda potansiyel vardır. Önemli olan bu potansiyeli çıkartabilecek teşvikleri yapabilmektir.
Evet. Her insanda doğru.
Bütün mesele bu. Her insanda potansiyel vardır.
Her insanın yetenekli olduğu bir alan var.
Vardır. Şüphesiz.
Önemli olan o yetenekli alanı keşfedebilmek.
Yani gerçekten çok da büyük paralar falan filanlar isteyen bir şey değil. Yani orta sınıfın çocuklarının birçok imkan yolu açılabilir. Bu şu an var ama işte bizler hep böyle çok yüksek mevkide olsun, işte kalifiye eleman eksik eksik diyorlar ya. Eksik olur tabii. Herkes işte çocuğunun bilmem nesinin daha yüksek konumlara gelmesini istiyorlar. Dolayısıyla bu gibi alttaki asıl meslekler boş kalıyor. Ve para kazanma sadece belli bir alanda işte saçma yöntemlerle kazanılmaya çalışıyor.
Yani o zaman Mustafa abi birazcık ülkenin de iktisadi durumuyla alakalı bir şey. Neden diyeceksin? Az önce dedin ya hani ben işte bazı meslekler var, insanlar bunları tercih etmiyor.
Hı hı.
Doğru mu? İnsanlar bunu niye tercih etmiyor? Çünkü maaşları düşük. Geçim sıkıntısı var. O zaman da birazcık da bu kolay paraya insanları sürüklemiyor mu? O insanları.
Şimdi maaşları düşük ama yani bu kalifiye,
Kolay ve çok para.
şimdi bu kalifiye elemanların da ama maaşları yüksektir. Burada problem şey, araba tamircisi vardı mesela ya. Çocuk diyor ben araba tamircisi. Ya bugün bir aileye sor, anne ben araba tamircisi olacağım dese bir çocuk annesine babasına ne tepki verir?
Oğlum manyak mısın der ya. Manyak mısın der. Anlatabiliyor muyum?
Yüzdeliğe vurduğun zaman ama
Araba tamircisinin manyak işleri var ya. Manyak işleri oluyor ya.
abi bizim bir tanıdık var. Araba tamircisi. Çocuğunu aldı yanına koydu.
Ya işte toplum
Arada böyle çıkıyor ama.
çıkıyor. Ve ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya eğer çocukta bir gelecek görmüyorsan okul anlamında, eğitim anlamında bence ailenin çocuğunun yeteneklerini keşfedip ona doğru ona yöneltmesi gerekiyor.
Ailenin rolü. Ya herkes ezberci davranıyor.
Ki ileride çocuk şey olmaz.
Ezberci davranıyor. Yok şuraya gitsin. Yok ezberci davranmayın abi. Yani çocuğunuzu gözlemleyin. Çocuğunuza görüşlerini sorun. Ki o zaman da çocuğun kendine güveni gelir. Ulan ailem bana görüşlerimi soruyor falan.
Evet.
Bunlar çocukla vakit yok.
Çocukla vakit geçirin, aktiviteler yapın.
Ya bir kenara böyle itiyorlar, şey yapıyor. Çocuk güvensiz oluyor.
Çocuğa paranın önemsiz olduğunu anlatmaları lazım. Her şey para değil.
Ve çocuğun o yeteneği hani para kazanmak istese bile çocukta çıkan o yetenek o gün gelir zamanda para kazandırır yeteneği sayesinde.
Abi insanlar para yüzünden itibarlarını hiçe sayıyorlar.
Ya hiçe sayıyorlar ve bunun tam tersi de oluyor. Yine toplum bunlara itibar gösteriyor. O kadar değil mi? Rezillik yapıyor, şey yapıyor. Kendini kılıktan kılığa sokuyor. Ama yine de dönüp dolaşıyor, toplum ona itibar gösteriyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar tezat içinde yaşayan bir toplum olamaz ya.
<laughs>
Anlat. Anlattın.
Bahsettiğin şeyi anladım abi.
Anlattın değil mi?
Çok doğru abi, anladım ya. Gerçekten her şeyi yap. Affedersin, her boku ye. Ondan sonra bir göz boyamak için bir ceza.
Bunların hepsini ben yedim ya.
Ya abi afiyet olsun. Göz boyamak için bir ceza. Ondan sonra da sal dışarı, dediğin gibi onlardaki reputasyon kimsede yok anasını satayım.
Temizlik işçisine çöpçü diyorlar. Ya bu adam emek vermiş kardeşim. Emek veriyor. Emeğin ne kadar kutsal olduğunu bilmedikleri için diğer farklı grupları işte belli bir statünün altındaki çalışan köle sınıfı. Hadi bakalım. Ben göreceğim sizi ileride. Hadi bakalım.
Mustafa abi çok güzel konuştun abi.
Ya Almanya'dayım, adama soruyorlar, diyorlar ki çalışıyor musun? Evet çalışıyorum diyor. Yetiyor. Adamın üstünde tulum var, işçi kıyafetleri falan filan var. Yani belli adam inşaatçı. Çalışıyor. Evet çalışıyorum. Hemen bir bira ısmarladı. Hemen bilmem ne ısmarlıyor. Adama hani sözler olarak bir saygı ifadesi gösteriyorlar. Çünkü çalışıyor ve emek veriyor adam ya. Anlatabiliyor muyum? Önemli olan emek. Bizde emek falan önemli değil kardeşim. Bizde ne yolla gelirsen gel, bir yerde bir makama, bir statüye sahip ol. Toplum da seni okeylesin. Sen başarılısın. Başarı böyle bir şey değildir.
Zaten bizim için her şey statü abi. Nasıl geldin, nasıl başardığının önemi yok.
Yok.
Paran mı var? Veya çok böyle yüksek bir statüye mi sahipsin? Bitti abi. Olay bitti. O adam herkesin gözünde bir numara.
Bir numara.
Sondan bir numara halbuki.
Halbuki sondan bir numara Mustafa abi.
Sondan bir numara.
Sondan bir numara. Ama insanlar öyle değerlendirmiyor abi. İnsanlar onun bindiği arabaya bakıyor. İnsanlar onun yaşadığı eve bakıyor. İnsanlar onun hangi restoranlarda yemek yediğine bakıyor. Mustafa abi bu ülkede bir tadım menüsüne 18.000 TL kişi başı.
Ne o?
18 tadım menüsü. Bir restoran, ismini vermeyeceğim şimdi.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
18.000 TL bir kişilik düşün ya. Gidiyorsun oraya. Atıyorum iki kişi gittin.
Hı hı.
Kişi başı 18.000 TL veriyorsun. Yemeğini yiyorsun, çıkıyorsun. Böyle insanlar var.
İnsan mı?
Şaşırdın değil mi abi? <laughs> Biz 50 liraya simit aldık yiyoruz.
<laughs> Resmi aldık yiyoruz. Ve çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. Yani
Ya bazen ben düşünüyorum ulan biz de bir yarın öbür gün paramız falan filan olursa böyle olur muyuz ya?
yok abi, kesinlikle.
Para hani insanlar değiştirir diyor ya.
Kesinlikle abi.
Değiştirmez mi?
Değiştirmez abi. Ben değiştireceğini düşünmüyorum Mustafa abi. Değiştirseydi şöyle değiştirirdi Mustafa abi. Sen bir süre Türkiye'de de çalıştın. Avrupa'da da çalıştın.
Hı hı.
Avrupa'da kazandığın para Türkiye'den kat ve kat fazlaydı. Bu bir gerçek. O para çok uçuk bir para olmamasına rağmen ama birçok insana göre yüksek bir para.
Evet, evet.
Bu para seni değiştirdi mi Mustafa abi?
Yok, değiştirmedi.
Aynı Mustafa abi.
Aynı, aynı.
Değişen hiçbir şey olmadı. Bunun iki kat, üç kat fazlasını da kazansan değişeceğini zannetmiyorum.
Ve gurur duyuyorum yani. Emek benim için kutsal olduğu için. Ben inşaat şeyinde çalışıyorum. Hiç sıkıntı yok yani. Bana inşaatçı demişler. Bir şey söylemek, sallayacağım bir şey ama hiç demeyeyim en iyisi. <laughs> Emek önemli olduğu için, kutsal olduğu için
Ki normalde sen tarih öğretmenisin.
tarih öğretmeniyim. Fakat işte gocunmuyorum yani. Ben ameliyim dediğim zaman hiç gocunmam.
Abi gocunacak bir şey yok ya.
Ben amelelik yapıyorum kardeşim. Bu kadar basit. Ama başkasına bunu diyemezsin. Bitti. Sen her zaman hemen alt tabakada bir şey oluyorsun. Seni ona göre değerlendiriyorlar. Onu değerlendirin işte aklı ne kadar. Aklının gramı ne kadar. Anlatabiliyor muyum? Ben aslında onlara acıyorum yani.
Mustafa abi yani bu konular da seni acayip derecede normalde sinirlendiriyor.
Evet.
Sinirleniyorsun, kendini tutamıyorsun, bağırıyorsun.
Allah belanızı versin sizin be. Ah be. <laughs> Bir konuda değil, sadece <laughs> birkaç konuda sinirleniyorum. Yani şimdi bu sefer de yani cinnet geçirmeye de gerek yok. <laughs> Yani görüyoruz yaşanan olayları falan filan görüyoruz.
Mustafa abi bazıları da bundan zevk alıyor. Ahlaksızlıktan, illegal işten. Yani bunların zaten hepsi totalde ahlaksızlık olarak vurgulamamız gerekiyor.
Hı.
Yani bunlardan zevk alıyorlar. Bilerek yapıyorlar.
Zevk alıyorlar bunlar.
Yani paraya ihtiyacı yok. Zaten bok gibi parası var.
Var.
Sadece bir zevk almak için yapıyorlar.
Zevk almak için yapıyorlar. Hakkı bunlar ahlaksız. <laughs> Allah'ın belası bunlar. Milyon dolarları var ya.
Faize veriyor bilmem kaç şeyde. Daha çoğunu istiyorlar.
Daha çoğunu istiyorlar.
Zevk <laughs> alıyorlar bundan.
Mustafa abi senin bir söylediğin bir şey var. Buna hani ben de çok böyle katılıyorum. İnsan ne olmak ister abi?
Ha bak şimdi, bak şimdi hani dedik ya adamın işte 10 milyon 13 milyonu var, daha çok istiyor işte 26, 30, 40 falan gidiyor.
Sen her zaman söylüyorsun.
Niye biliyor musun? Güç. Kudret, en güçlü, en kudretli ben olmak istiyorum. Benim sözümün üstüne sözün söylenmesini istemiyor adam. Tabiri caizse adam tanrı olmak istiyor ya. Yani ben tanrıyım. Her şeyi yapabilirim, yaptırabilirim. Bütün mesele bu.
Tarihte de bunları hani gördük zaten.
Ya adam, firavunlar adamın eline güç geçtiği zaman patır patır kendine itaat etmeyenleri nasıl astığını, kestiğini, harcadığını görüyoruz.
Firavunları falan görüyoruz. Ben tanrıyım. Görüyoruz.
Ona sadece böyle aksi bir laf söyle, bir şey yap, onu yap, istediğini yapma, sıkıntı.
Doğru. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bugünkü konumuz kolay paraydı. Onu konuştuk Mustafa abiyle. İnsanlar kısa yoldan nasıl zengin olmak istiyorlar. Bunlar hakkında birazcık konuştuk. Bir sonraki haftada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgili dostlar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.